Evet, bu senede inşallah Ulusal Nasreddin Hoca Festivalimizi bu şekilde kutluyoruz. Tabii ki her sene coşkulu bir şekilde kutlarken bu sene deprem 6 Şubat'ta yaşadığımız depremden dolayı sadece etkinliklerimiz devam edecek ama şenliklerimizi iptal ediyoruz. Nasreddin Hoca Uluslararası Festivalimiz bu senede göle maya çalmakla başlatıyoruz. Tabii ki yıl içerisindeki etkinliklerimizlerle, seminerlerimizle de devam edeceğiz. Bir yıl boyunca kutlayacağız inşallah. Tabii ki bugün burada da geleneksel göle maya çalma etkinliklerimizi gerçekleştiriyoruz. Bu yılda inşallah tüm dünyaya sağlık, mutluluk ve bir daha böyle felaketler yaşanmaması için inşallah dileklerimizle, bu dileklerimizle de insanların mutlu bir gelecek için mayamızı gölümüze çalıyoruz inşallah. Tutması dileğiyle inşallah. Sağlık sıhhatli bir yıl.
Evet, 100 yılın felaketini yaşayan ülkemizde Allah bir daha böyle felaketler, acılar göstermesin dileğiyle. Ya Allah, Bismillah.
Sayın Kaymakam.
Tutmuş bu maya. Kıyamete kadar da tutmaya devam edecek inşallah.
Buyurun.
Felaketler bir daha göstermesin. Ümmeti Muhammed'in, Türk milleti.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Amin.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain.
Burada ne yapıyoruz? Biraz anlatın.
Evet arkadaşlar, bugün burada yedincisini gerçekleştirdiğimiz Uluslararası Nasreddin Hoca Festivalimizin ilk adımını yapıyoruz. Tabii ki ilk şeyimiz göle maya çalmaktı. Bugün burada onu gerçekleştirdik. Tabii ki bu sene Biz festivalimizi, şenliklerimizi sınırlı kapsamda gerçekleştiriyoruz. 6 Şubat'ta gerçekleşen depremden dolayı biz Sivrihisar Meclisi olarak, belediye meclisi olarak bir karar aldık ve bu seneki festivalimizin bütçesini depremzede bölgesine aktardık ve oradaki barınma ve ihtiyaçları için harcanıldı. Bu şekilde de bu senede göle maya çalmak ve seminerlerle inşallah yine coşkulu bir şekilde Nasreddin Hocamızın doğumunu, şenliklerini gerçekleştireceğiz hep beraber. Biz tabii ki burada göle maya çalarak hem tüm dünyaya barış, huzur ve mutluluk getirmesi temennisiyle çaldık ve bir daha da bu ülkeye, bu dünyaya böyle felaketlerin yaşanmaması dileğiyle göle mayamızı çaldık. İnşallah Rabbim insanoğluna sağlık, mutluluğu nice yıllar verir diye düşünüyoruz.
Teşekkür ederiz. Sarp, mikrofonu.
Tamam. Haydi bakalım. 1, 2, 3 deyince başlıyoruz. Tamam, evet gençler. 1, 2, 3. Haydi.
Hadi hadi.
Evet. Evet.
Sevgili Eskişehir Net ailesi, çocuklar şu anda yoğurt yeme yarışması yapıyorlar. Yoğurtların içinde altınlar var. Bunları bulmaya çalışıyorlar. Göle mayalar çalındı. Yoğurt mayaları çalındı.
Haydi gençler.
Şu an yoğurtların içinde altınlar aranıyor.
Evet. Al verin gençlere.
Ya ne yapayım?
Evet.
Erkekler altını buldular. Kızlar da kaldı. Şimdi onlar altın bulmaya çalışacaklar. Hadi izleyelim bakalım.
Altında. Evet, bak, o maşallah. Gel bakalım. Evet. Tamam. Ver. Gel bakalım. Evet. Sağ olun sizin de gençler. Evet.
Gelin bakayım, gelin başkanımın yanına.
Evet.
Evet gençler gelin böyle.
Birinciye verelim. Al bakalım.
Sevgili Eskişehir Net ailesi, buradaki bütün etkinlikler bitti. Ben Anca sizi yakalayabildim.
<laughs> Evet.
Duydum ki söylenenlerden bu senenin şenlik imkanları depremzedelere ayrılmış.
Evet.
Ama onun dışında çocuklar için ufak ufak etkinlikleri siz yıl boyunca devam edecek misiniz?
Tabii tabii.
Biraz anlatır mısınız izleyenlerim için?
Yani dediğiniz gibi biz bu sene 7.sini gerçekleştireceğimiz Uluslararası Nasreddin Hoca Festivalimizin 6 Şubat'ta yaşanan felaketten dolayı Sivrihisar Belediye Meclisi'nde bir karar aldık ve festivalimizin şenlik bölümünün bütçesini depremzede bölgesine gönderdik. Orada barınma ve ihtiyaç giderleri için harcandı. Bu sene de tabii ki festivalimizin de kültürel yönüyle bu sene kutlamayı odaklandık. Bugün burada Göle Maya çalmakla beraber inşallah festivalimizin ilk adımını gerçekleştirdik. Burada çocuklarımızla beraber güzel bir gün geçirdik. Tabii ki bu etkinliklerimizi de tüm yıl içerisine yaydık. Bunu seminerlerle, kültürel yönüyle bir yıl boyunca kutlayacağız tabii ki. Bizim odaklandığımız Nasreddin Hocamızın yakışan bir şekilde ihtiyaç sahiplerinin yanında olmaktır. Biz de bunu bu şekilde deprem bölgesindeki depremzedelerin yanında olmak, onların yaralarını sarabilmek için böyle bir karar alındı ve o kararı uyguluyoruz. Tabii ki ben burada tabii depremde hayatını kaybetmiş depremzedelerimize Rabbimden rahmet diliyorum. Tabii ki geride kalanlarına da sağlıklı, huzur ömürler diliyorum. Allah bir daha bu ülke böyle felaketler yaşatmasın.
Yaşatmasın. Çok teşekkür ediyorum başkanım.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Sevgili Eskişehir Net ailesi. Canlı yayında değil, sıkıntı yok. Sevgili Eskişehir Net ailesi, biz Sivrihisar'daydık. Kültür deyince burası. Buyurun gezmeye bekliyoruz.